Herkese selam, ben Numan. Bugün Roblox Studio'da bitirmesi çok zor olan oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda bayağı bir oyunu geliştireceğiz. Bir sürü eğlenceli şey getireceğiz. Bugün bu oyuna bayağı bir şey ekleyeceğiz. Eğer izlediyseniz biliyorsunuzdur, ilk videoda işte kasayı falan yapmıştık. Asıl mantığı yapmıştık ama bu videoda gerçekten bu oyun bayağı bir gelişmeyi planlıyor. Yani planlıyoruz. Umarım. <laughs> Kendi enerjimi topladım. O zaman hızlıca başlayalım abi. Bakalım, bir sürü planım var. Hepsini şimdi size anlatacağım. O zaman let's go. Öncelikle video dışında ben birkaç tane değişiklik yaptım. Bunlardan biri mesela işte chat'i kapatmak oldu. Chat'i kapatmak da şöyle yani. Bubble chat diye bir şey vardı. Eğer siz yazarsanız üstünüzde yazdığınız şey falan gözüküyor. Artık onu kapattım. Sadece sol üstten göreceksiniz. Eğer birisi sizi rahatsız etmesini istemiyorsanız direkt yani chat'i kapattığınız zaman kimsenin yazısını göremeyeceksiniz artık. Yani bayağı bir rahatlamış oldu bu yüzden oyun. Ondan sonra içeriye bir tane blok koydum ama bu blok hiçbir işe yaramıyor. Aslında bu blok da bir trolldü. Çok kişi içinde hiçbir şey olmadığı için bitirmiyordu. Ben de gideyim bir tanecik blok koyayım dedim. Hiçbir script yok. Çok kişi bunun badge verdiğini falan sandım ama vermiyordu. <laughs> Badge'i artık yeni ekleyeceğiz. Eskiden yoktu. Bunların hepsini şimdi yeniden başlayacağız. Ve bu update'in asıl amacı oyuna yeni mini game'ler eklemek olacak. Başkaları burada kodu yazarken eğer siz canınız sıkılıyorsa gidip burada mini game'lerden oyun oynayabileceksiniz. Toplamda 3 veya 4 tane mini game yapacağım. Ve bunlardan bazıları gerçekten çok güzel mini game'ler. Hatta bir tanesi galiba çok güzel. Onu da birazdan göstereceğim. Onu en son göstereceğim. İlk önce yapmayı planladığım 3 tane mini game var. Bunlardan biri Obby. Zor bir obby yapmayı planlıyorum işte bizim oyundaki gibi ama troll obby olmayacak bu büyük ihtimalle. Sanmıyorum troll obby olacağını. Normal bildiğimiz bir obby yaparız. Sonra abi kaybolan parçalar buldum. Şöyle toolbox'tan hemen size göstereyim. Böyle üstüne geldiğiniz zaman yavaş yavaş kaybolup sonra aşağı düşüren bloklar yaptım. Daha doğrusu buldum. Yaptım demeyeyim şimdi, yalan olmasın. Bunlardan ufak bir böyle harita yapmayı planlıyorum. Yani harita dedim de işte kare bir yer yapacağım. Böyle birbirinize düşürmeye çalışacaksınız yani mantık olarak böyle olacak. Ondan sonra obby dedik. Bunu dedik ve son olarak da abi kaydırak yapmayı planlıyorum. Bir tane de sürpriz bir şey var. Onu en son videoda da göstereceğim. O gerçekten çok mükemmel oldu çünkü. Belki kapaktan görmüş olabilirsiniz ama bilmiyorum. <laughs> Şimdi o zaman hızlıca abi burada ya bir tane şey yapmaya başlayalım hızlıca. Şimdi bu kaça kaçlık bir blok olsun onu seçmem lazım ama benim ilk önce. 8'e 8'lik bir blok olsa çok mu büyük olur diyeceğim de dur bakayım deneyelim abi. Her şeyi deneyerek daha rahat yaparız. Burada eğer hazır oyuna gireceksiniz şuradaki 3 butona basarsanız beni cidden çok mutlu edersiniz. Bu tarz şeylerde benim birazcık fazla moralim bozulabiliyor. O yüzden yani bilmem. Sadece şu like'a bassanız ve beni cidden bayağı bir mutlu edersiniz. O zaman şimdi bunu yapmaya devam abi. Burada da sizi hızlandırılmış bir şekilde izlersiniz büyük ihtimalle. Hızlı hızlı yapacağım ben şimdi bunları.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but
Ve tamamdır. Oyunun mantık olarak bayağı bir şey bitti gibi şu an. Hemen bir test edelim o zaman hep birlikte. Açık konuşmak gerekirse bunun için çok fazla yer ayırmaya gerek duymadım. O yüzden böyle haritanın birazcık sol tarafında böyle bir yer var şu an. Ama şimdi bak burada bir sorunumuz var. Buradan düştüğümüz zaman abi düşelim bir. Düşemiyoruz. Bu ne be, çok garip olmuş burası. <laughs> Niye böyle olmuş hiçbir fikrim yok. Niyeyse böyle garip yani, bilmiyorum. Dur o zaman bunu bir şekilde düzelteceğiz artık. Farklı bir şekilde yapmayı planlıyorum. Ne yapabilirim diye bir düşüneyim. En baştan bir daha yapacağız bu sefer. Yukarı doğru yapacağız o zaman. Tamamdır. Deneme yanılma yapıyorum maalesef ben de, yani sizle birlikte öğreneceğim bu tarz şeyleri. O yüzden sonra galiba en baştan tekrar bunu yapalım o zaman hızlıca.
How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
Ve tamamdır. Bu sefer farklı bir şekilde yapmayı denedim. Bu sefer birazcık gizlemektense abi böyle bir yere koydum. Belki bunun yerini sonradan değiştiririm. Şimdilik bu dursun abi. Eğer böyle her şey için çok uğraşırsak bu video yine 25 milyar uzunlukta olur. 25 milyar uzunluk ne ya? Bu nasıl bir birim? <laughs> Hemen şöyle bir oyunumuzu deneyelim abi. Şimdi buradan yukarı çıkacaksınız. Sonra şöyle ufacık atladığın zaman abi oyuna başlayabiliyorsunuz. Burada birbirinize düşürmeye çalışacaksınız. Mantık bu olacak yani. Birkaç kişi burada olduğu zaman bayağı bir zor olacaktır burası. Burada en baştan söyleyeyim, bunların çoğu abi son hali olmayacaktır, emin olun ki. Ben sonradan sizin dediklerinize göre Discord'dan böyle arada bir update getiriyorum oyuna ufak ufak. Eğer zaten oyuna bir işte böyle şey geldiyse, ne bileyim shutdown falan gelse oyuna tekrardan girin, illaki bir şey değişmiş demektir. Ve tamamdır abi, bu oyun modumuz böyle bir mantıklı olacaktı. Tek sorunu şu an yerinin neresi olacağı belli değil. Ben belki bunu sonra dediğim gibi yerini değiştirebilirim. Bu şimdilik bir tarafta kalsın. Şimdi abi neyi yapsak? Obi mi yapsak ya şimdi? Aynen, obi iyi gibi. Obi o zaman hızlıca ben yapayım. Obi'de çok da yapacak bir şey yok abi. Blok koyacağım bir yerlere doğru. Yani yukarı doğru çıkarsınız işte oradan. <laughs> Şöyle bir şey aklıma geldi şu an. Normal bir obi yerine biz bir önceki videomuzda, daha doğrusu önceki oyunumuzda bir oyun yapmıştık, hatırlıyorsunuz ki bir cam oyunuydu böyle. 25 tane parça falan vardı. %50 şansla ilerliyordunuz. O oyunun aynısını ama çok daha uzununu bu oyuna eklemeyi düşünsem mi bilemedim şu an. Obi yapsak çok klasik olacak. En azından onu yaparsak oyunun mantığına da uygun olur. Çok zor bir şey olur. Bunu mu bitireceksiniz yoksa onu mu bitireceksiniz artık size kalmış olur. Yani bence bu daha mantıklı olabilir. Hem de oyunun bu böylece mantığına daha uygun olmuş olur. Çok daha zor bir şeyler yapmış oluruz. Aynen abi, o zaman öyle yapayım. Ben hemen buraya o zaman oradaki sistemi getireyim ve bayağı bir uzun yapayım bu sefer. Aradan yine bayağı bir uzun zaman geçti ve şu an oyunun son aşamalarına geldik sayılır. Şu anki hali şöyle oldu oyunun. Burada gördüğünüz gibi kasamız biraz daha büyüttüm. Kasanın asıl odak noktamız kasa olduğu için kasayı büyütmeye karar verdim. Biraz daha büyük yani, çok da bir şey değişmedi açıkçası burası için. Kodumuzu siyah yaptım. Böyle ufak değişiklikler var. Artık badge'ler kazanacaksınız buraya geldiği zaman. Ve burada da önceki oyunda yaptığımız camdan obinin iki kat daha uzun hali var. Oyuna çok daha fazla kişi aynı anda girebildiği için aslında bu daha da basit olacak dedim ama çok da abartmak istemedim. Yani iki kat bence yeterince büyük bir zorluk çünkü. Buradan yine farklı bir başarım alabiliyorsunuz. Şöyle bir play bastığımız zaman şöyle bir şey yaptım. Doğduğunuz yer tam olarak böyle olacak.
Önünüzde buradaki parkurumuz olacak ki eğer buradaki parkur yapmak isteyenler olursa abi hızlı öldüğü zaman buradan doğup devam edebilirsinler. Arkaya doğru bakarak da doğurdurabilirdim size ama yani ne bileyim çok istemedim açıkçası bunu. Zaten eğer siz buradaki kodla uğraşacaksınız çok fazla böyle ölmeniz gerekmeyecek. O yüzden burada çok doğmayacaksınız. Ve asıl sürprizim olan en güzel mini game hemen size göstereyim. Belki çoğunuz anlamıştır zaten, büyük ihtimal başlığa yazacağım için biliyorsunuzdur. Hemen şuraya gidelim ve futbol sahasınızı size göstereyim o zaman. Aha gördüğünüz gibi burada kocaman bir futbol sahamız var. Şimdi bunu abi yeni yerine taşıyacağım ben hızlıca. Hemen şuradan şunu alalım ve yeni yerine götürelim bunu. Tam bunu kasanın yanına koymayı planlıyorum. Aha da şöyle olacak. Şuraya getiriyoruz, döndürüyoruz ve aha da böyle bir şey olmasını planlıyorum. Güneşin yerini falan birazcık değiştirsem iyi olabilir bu arada. Şimdi aklıma geldi bunlar. Tamamdır abi. Bunun da yeri bende oldukça güzel oldu. İsterseniz burada futbol oynayın. <laughs> Zaten nasıl oynanacağını şimdi göstereyim. İsterseniz burada gidin kod çözün. İsterseniz de burada çok daha zor bir şekilde parkur yapın. Yani bu oyun gerçekten bayağı zor bir oyun oldu ama bu update ile biraz daha eğlenceli şeyler eklemiş olduk. Bu arada şuradaki silinen bloklu şeyi silmek zorunda kaldım. Çünkü hem lag yapabilir büyük ihtimalle, 100 kişilik bir server olacak çünkü bu oyunun. Ve çok da ne bileyim içime sinmedi gibi. O yüzden eğer güzel böyle mini game tarzı şeyleriniz varsa aklınızda yazabilirsiniz. Ve ne bileyim bu oyun hakkında ne fikirler düşünüyorsunuz yazabilirsiniz. İstiyorsanız direkt bu oyunu silebilirim ya, bilmiyorum. Başka bir oyuna devam ederiz. Bu oyunu sileriz. Yenisi açarız. Ne olacak abi? <laughs> Kafamıza göre. Neyse biz şimdi hızlıca buradaki oyunu oynayalım abi. Size nasıl oynandığını vesaire hızlıca göstermek istiyorum. Ben de bayağı bir merak ediyorum çünkü, dur bakayım. Şimdi play'e basıyoruz abi, tamam mı? En baştan güzel güzel test edeceğiz oyunu. Şimdi böyle doğduk. Eğer buradan oynamak istemiyorsanız zaten arkaya döndüğünüz zaman bir daha ölmeniz gereken bir şey olmayacak. Bu arada kodu birazcık değiştirdim, haberiniz olsun. Uzadı mı kısaldı mı bilmiyorum artık, sayarsanız kendiniz yine buradan kodu yazabileceksiniz. Ve yazdığınız zaman buradan kapı böyle açılacak ve buraya böyle girip badge'inizi alabileceksiniz. Hatta bir deneyeyim, şu an badge bu moddaki alınmıyor. Ben onu yine sonradan test ederim. Şu an badge'ler zaten hazır ama bizim asıl önemli konumuz abi buradaki futbol sahası. Bakalım çalışacak mı düzgün? Yani 100 kişilik bir serverda büyük ihtimalle çok fazla lag olacak. Top sürekli bir yerlere ışınlanacak ama yapacak bir şey yok abi. En azından yani az kişilik serverda oynayabilirsiniz. Böyle gördüğünüz gibi topu attığınız zaman abi kırmızı kale gol attığınız zaman maviler bir puan kazanıyor. Sonra maviler atıyor. Gördüğünüz gibi kırmızılar kazanıyor. Böyle böyle gideceksiniz. Amaç tamamen bu yani. Hop şuraya hemen hop hop gol atalım bir tane daha abi. Çok fazla futbolla ilgilendiğimi söylenemez. Ama aranızda illaki seven bir sürü kişi vardır. Ve öldüm abi. Futbol topuna çarpıp öldüm. Bu nasıl oldu? <laughs> Bu nasıl olduğunu gerçekten bilmiyorum bu arada. Bu arada burada iki tane portal var. Hangisine girerseniz oradaki takımın kalesine yakın doğuyorsunuz. Mantık bu aslında. Az önce neden öldüğümü hiçbir fikrim yok. Yani ama sorun yok. Aynen şu an çalışıyor abi. Eğer bug olursa da artık düzeltmeye çalışırım. Discord'dan mesela bana bug'ları yazarsınız. Şu köşeleri falan kapattım zaten. Böyle köşede kalma sorunu olmayacak. Şöyle hemen yanından girdiğiniz zaman zaten gördüğünüz gibi çıkartabiliyorsunuz. Köşelerde falan kalmaz. Dışarıda çıkmaz büyük ihtimalle. Ya böyle oynayabileceğiniz bir mod. Umarım sorun çıkmadan oynanır. O zaman şimdi hızlıca update'i getireceğim. Ama ilk önce birkaç tane resim yapmam lazım. Update'in fotoğrafı için oyunun kapak fotoğrafını yapmam lazım artık. Soru işareti çok saçma duruyor çünkü. Ondan sonra da yayınlayıp bakalım nasıl olacak herkesin tepkisi. Ve dediğim gibi bu arada eğer oyunu beğenmezseniz söyleyin. Ciddiyim yani, çok rahat bir şekilde silebilirim. Çok da öyle bir zaten Uğraştığım oyun yani tabii uğraştım da o kadar uğraşmadım. Önceki oyuna göre çok daha basit bir oyun. Tamamen size kalmış. O zaman ben şimdi hemen son ayrıntıları halledip oyunu yayınlayayım bakalım. Ve oyunun şu an her şeyi hazırlandı. Tüm Game Pass'ler, tüm kapak fotoğrafları, bannerlar vesaire hepsi ayarlandı. Her şey test edildi ve şu an güzel güzel çalışıyoruz. Zaten gördüğünüz gibi şu an takipçimiz sağ olsun geldi. Discord'da saat gecenin 1'i mi 12'si mi ne olmasına rağmen şu an oyunu fullendi. Umarım güzel bir update yapmışımdır sizin için. Umarım eğlenebilirsiniz. Güzel güzel vakit geçirebilirsiniz. Açıklama kısmında oyunun linki var. Oradan gidip banner'ına, nasıl kapak fotoğrafı olmuş, nasıl oynanabiliyor burada mesela şu an futbolu çok fazla kişi oynuyor. Mesela bak şuraya gelsem topu göremeyeceksiniz büyük ihtimalle. <laughs> Burada gelip milletle halı saha yapıp orada başkalarıyla işte oradaki obiyi bitirmeye çalışabilirsiniz veya buradaki kodu da yazmaya çalışabilirsiniz. Mesela şu an birileri yazıyor ama bazıları bozuyor. İşte normal klasik. Lütfen bu arada en baştan söyleyeyim. Bu yüzden birbirinize hakaret etmeyin, birbirinizi kırmayın. Ya zaten amacımız burada trollemek. Abi ben tıkladım mesela, sildim. Ne olacak abi? Böyle kafanıza göre yani takılın. Eğlenmeye bakın lütfen bu oyunda. Lütfen oyundaki şikayetlerinizi, önerinizi vesaire de yorumlara ve Discord'da yazmayı unutmayın. O zaman şöyle tüm takipçimi hemen yanıma çağırıp videoyu bitireyim. O zaman burada bitirmemiz en uygunu gibidir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu oyuna devam etmemi istiyorsanız beğenerek veya yorum yaparak bunu bana <laughs> gösterirsiniz. Başka bir oyundan anlatmak istiyorsanız da abone olup bildirim açabilirsiniz. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.